Due to his health issues, Brian blah blah from his position at the logistics office by next month, where he blah blah since 2010. Şimdi yine zaman zarflarımıza baktığımızda birinci cümlemizde by next month, ikinci cümlemizde since 2010. By next month, by next year gibi zaman zarflarını hangi zamanda kullanıyoruz? Yaygın olarak future perfect tense'te kullanıyoruz. Ve bu ifade bize yapılan eylemin gelecek bir zamana kadar tamamlanacağını anlatmamıza yardım ediyor. Since'e geldiğimizde ise öncesinde present perfect ya da present perfect continuous tense alıyor. Yani öncesindeki eylem since zaman zarfını takip eden tarihte başlamış ve bu eylem ya bir süreç ve devam ediyor ya da bu eylemin etkisi o zamana kadar devam ediyor. Birinci bölümümüz will have resigned. İkinci bölümümüze geldiğimizde bakalım boşluğumuza uyuyor mu? Ne dedik? Since zaman zarfını ya present perfect tense ile ya da present perfect continuous tense ile kullanıyoruz dedik. D şıkkının ikinci bölümünde present perfect continuous tense olduğuna göre doğru cevabımız D. Peki diğerleri niye olmaz? Cümlemizin ilk bölümüne baktığımızda next month diyor. Şimdi gelecek zamana vurgu yapıyor. A şıkkında da future continuous tense var. Ama her ne kadar her ikisi de gelecek zamanı vurgulasa da by next month future perfect tense ile kullanıldığı için ve vermek istediği anlamın gelecekteki tamamlanacak olan bir eylem olmasından dolayı will be resigning olamaz. Çünkü ne? Will be resigning ne dedik? Future continuous. Gelecekte devam eden olaydan bahsediyor. Future perfect tense tam tersi gelecekte tamamlanacak olan olayı ifade etmemize yardımcı oluyor. Zaten ikinci bölümü tamamen eliyoruz. Yine B şıkkı da present perfect tense birinci bölüm. O yüzden bunu da eliyoruz. Will resign aynı şekilde başka bir çeldiricimiz gelecek zaman ifadesi veriyor. Ama dediğimiz gibi by next month için en uygun gelecek zaman future perfect tense. Bunu da Elemiş oluyoruz. E şıkkında geniş zamanı almış. İkinci bölümde de past continuous tense almış.